Enflasyon rakamlarının açıklanması sonrasında memur ve emeklilerin zam oranı da netleşti. beşinci dönem toplu sözleşmesinde dört milyon memur ve iki milyondan fazla memur emeklisi için iki bin yirmi bir yılında üç artı üç zam kararı vermişti. Buna göre memur maaşlarına yüzde üçün yanında enflasyon farkı da uygulanacak. Buna göre memurlar yüzde yirmi iki virgül kırk sekiz oranında enflasyon farkı alacak. Memurlar iki bin yirmi ikinin ilk altı ayı için yüzde beş sözleşme zammı almıştı. Bununla birlikte memur ve memur emeklilerin Ocak maaşına toplam yüzde yirmi yedi virgül kırk sekizlik artış yansıyacak. Yaklaşık sekiz buçuk milyon emekli ve hak sahibinin aylıkları da bu yılın ikinci altı ayına ait enflasyon rakamı ile belirlenecek. İşçi ve Bağkur emeklilerinin aylıkları altı aylık enflasyon oranında zamlanacak. Buna göre işçi ve Bağkur emeklileri Ocak maaşlarına yüzde yirmi beş virgül kırk sekiz zam alacak. Açıklanan rakamlara göre en düşük S S K emekli aylığı iki bin kırk bir liraya, en düşük esnaf Bağkur emekli aylığı da iki bin iki yüz altmış iki liraya çıkacak. Öte yandan en düşük memur maaşı altı bin iki yüz yirmi bir liraya yükselirken en düşük memur emeklisinin maaşı da dört bin yüz altmış yedi lira olacak. Zamlı memur, sözleşmeli, geçici, personel ve memur emeklilerinin maaşları on beş Ocak'ta, S S K emeklilerinin zamlı maaşları on yedi yirmi altı Ocak tarihleri arasında, Bağkur emeklilerinin zamlı maaşları da yirmi beş yirmi sekiz Ocak tarihleri arasında yatırılacak.